Merhaba davetsiz misafir izleyicileri. Aydın Nazilli'deyiz bugün. Dekorasyon adına konuşmalar yapacağız. Anahtar teslimden bahsedeceğiz. Bir eve ilk girdiğiniz zaman eve dair gerekli olan her şeyi burada İsmet Bey ile konuşuyor olacağız. Bakalım İsmet Bey, genç girişimcimiz bize neler anlatacak. İsmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Öncelikle sizi tanımak isteriz. İsmet Bey kimdir?
Evet, buyurun. Ee, ben İsmet, yaklaşık on iki senedir bu sektörün içindeyim.
Hı hı. Hı hı.
Yani yavaş yavaş kademe kademe bu işi öğrenmeye çalıştım.
Hı hı.
Şu an dekorasyon işine girmiş bulunmaktayım. Bakalım hayırlısı olsun.
Vatana millete hayırlı olsun.
Aynen. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Aynı zamanda babadan gelen bir mesleği yapıyoruz.
Evet.
on sekiz yaşında gencecik bir enerjisiniz.
Hı hı.
Ee, ve anladığım kadarıyla çocukluktan beri babanın enerjisiyle, babanın yanında büyüye büyüye, pişe pişe buraya gelmişsin.
Aynen.
Biraz anlatmak istediğim bir şeyler olur mu bu konuda?
Anlatmak istediğim, yani bu meslek güzel bir meslek yani.
Hı hı.
Yani bir avantajı var.
Hı hı.
Bu mesleği öğreten bir okul yok vesaire yok.
Evet.
O yüzden de yani iyi ki öğrenmişim.
Hı hı. Özellikle babandan iyi ki öğrenmişsin.
İyi ki yapıyorum yani. Yani tabii babam olmamış olsa bu meslek nerede öğreneceğim?
Harika.
Çevrem olmayacak yani hiçbir şey olmayacaktı.
Evet. Hı hı.
İyi ki yapmışız.
Peki neler yapıyoruz? İçerikten birazcık bahsedebilir misiniz?
Dekorasyon olarak yani evle alakalı her şey yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bizim kendi yaptığımız kendi işlerimiz elektrik, asma tavan, boya, karton piyer, çıta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani panel kapı boyası, yani o tür şeyler yapıyoruz.
Hı hı.
Diğer işlerimizi ekiplerimiz yapıyor. Yani atıyorum ekiplerimiz dediğimiz doğalgazcımız, çeşmecimiz, laminatçımız, ondan sonra yani her şeyimiz var yani.
Ekiplerimiz dediğiniz? Hı hı. Hı hı. Aklımıza gelebilecek bir evle alakalı her şeyi yapıyorsunuz değil mi?
Yani her şey var. Aynen.
Anahtar teslim de var sanırım.
Anahtar teslim yani şuraya bir ev yapın deyin, onu bile yapabiliyoruz yani. O kanunda varız.
Harika. E, eve dair ve elektrik dediniz aynı anda.
Yani tabii ki de.
Elektriğe dair pek çok şey biliyorsunuz. Şimdi zaman e, çok e, kısa ama neler konuşabiliriz gerçekten merak ediyorum. Çünkü çok çeşitli şeyler yapıyorsunuz.
Yani çok var.
İçerik olarak cephelerden bahsettiniz mesela, karton piyerden birazcık montolama.
Yani mantolama da yapıyoruz yani tabii ki.
Hı hı.
Mantolama işini yapıyoruz yani ciddi yapıyoruz.
Hı hı.
Yani o tür şeyler ya.
Hı hı. İç cephe, dış cephe, bununla ilgili e, birazcık da zamanın e, boyasını, ev boyasının tasarımını soracağım. Yani bu konularda e, tasarımda var mıdır moda olan bir şey böyle gözünüze çarpan?
Ya moda olan şu an popüler olarak iki tane renk var.
Evet.
Yani ev rengi olarak Andres yirmi ile deniz kabuğu.
Deniz kabuğu hangi renklere daha yakın? Şimdi bilmeyen seyircilerimiz olacak.
Yani şu an en fazla popüler olan Andres yirmi. Şu an her yeni evde onlar oluyor.
Hı hı.
Ve iç cephe montalamada da genelde tavanlar olur hasır desenli.
Hı hı. Evet.
Köpüklerimiz var elli elli.
Hı hı.
Kenarları da süs olarak kartonpiyer yapıyoruz.
Hı hı.
Dış cephe olarak da beş santimle yüz santimden başlayarak yedi santim kadar çıkıyor bunlar.
Evet. Hı hı.
Yani o tür şeyler yani. Onlar gayet iş görüyor. İç ve dış cephede.
Heyecanlı bir iş mi?
Heyecanlı ve merak uyandıran bir iş diyeyim artık.
Merak uyandıran değil mi?
Aynen yani. İnsanın yaptıkça yapası geliyor.
Harika. Bir de peki şimdi gelen müşteriler mesela sıfırdan bir ev getireceklerse, ev yaptırmak istiyorlardır muhtemelen.
Evet. Hı hı.
Onların da fikirleri oluyordur, sizin de fikirleriniz oluyordur.
Evet.
Bunları dinleyerek mi, yani müşterileri de dinleyerek mi davranıyoruz?
Yani müşterinin hayaline göre hareket ediyorum.
Harika. Hı hı.
Yani hayallerini tek tek çizip biçiyorum, proje çıkarıyorum.
Evet.
Onu gösteriyorum, ona göre.
Çizim de yapıyorsunuz.
Yani.
Çizerek ve göstererek ilerliyorsunuz.
Evet. Atıyorum ona benzer işlerimizi gösteriyorum.
Hı hı.
Yani olduğu zamanlar.
Hı hı.
Yani yoksa bile illaki buluyoruz. Yani gösteriyoruz.
Var mıdır buradan gelmek isteyen insanlara, müşterilerimize Aydın Nazilli'nde tam ortadayız, yanınızdayız.
Aynen.
Söylemek istediğiniz bir şeyler olur mu genç bir girişimci olarak?
Yani şu an temiz işçilik yok.
Evet.
Yani işini tamamlayıp da giden de yok.
Hı hı.
Yani çok az ve yerli usta da yok yani burada.
Evet.
Yani biz buranın yerlisiyiz. Yani işi zaman teslim etmeye çalışıyoruz ve ediyoruz da.
Peki yaşadığınız sıkıntılar, zorluklar oluyor mu İsmet Bey?
Ya tabii her işin bir zorluğu vardır illaki.
Mutlaka oluyor. Tabii ki. Hı hı.
Yani zamanında oldu zorluklar.
Hı hı.
Ya atıyorum böyle gece saat ikilere üçlere kadar çalıştığımız oluyor.
Ciddi misin?
Yani her gün oluyor bazen. Neden? İş yetiştiremiyoruz.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel anlattınız.
Rica ederim, ne demek.
Ee, ekibin adına gerçekten ağırlandığımız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet davetsiz misafir izleyicileri, bugün genç bir girişimcinin yanındaydık ama arkasında çok büyük bir ekip var tabii ki. Biz sadece İsmet Bey'le konuşma fırsatı bulabildik. Buraya geldiğiniz zaman evinizle alakalı, yapıyla alakalı, elektriğinden tutun boyasına, boyasından tutun montalamaya kadar her şeyi bulabilirsiniz. Umarım bizim kadar en az bilgilenmişsinizdir. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.